Thank you.
Bayıyorum. Bizim arkadaşlardan bir tanesi geçen gün pazara gitmiş herif. Pazarda bir macerası var. Onu anlatayım da acı biraz şeyle. La bu ne işe herif deyin. He, iyi video yana he. Kaçırma. Şimdi adam pazara gitmiş. İşte pazarda tezgahların önünde dolaşmış dolaşmış bir yumurta tezgahının önüne gelmiş. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Ammoğlu buyur. Ya yumurta kaç hemşerim? 60 kağıt demiş herif. Ya pahalı ya bu vakitte bu yumurta kardeşim 60 kağıt olur mu ya? La bu ne ya? 60 kağıt olur mu? Filan deyince bizim yumurtacı la müşteri kaçmasın diye demiş ki ya dayıoğlu demiş ha şurada madem buna pahalı deyin he. E demiş burada kırık yumurtalar var ağam. Onlar kaç kağıt? Ya bunlar 35 bin kağıt demiş. Ya iyi ya demiş bu ucuz ha. La kırık olsun demiş ya nasıl olsa kırılacak. E ya demiş sana zahmet kaç tane var? 5 tane var. Ağam 5 tane az olur bana yetmez. E ya demiş şuradan goliden acı 20 tane daha kır da 25 tane alayım ettim.